Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler bugün Kıvanç'la beraber Murder Mystery iki oynuyoruz. Kıvanç birazdan gelecek. Ee, onu bekliyoruz şu an. Kıvanç. Arkadaşlar hemen biz Kıvanç'ı oturarak bekleyelim. Ee, Kıvanç, Kıvanç nasılsın?
Arkadaşlar hemen geliyorum. İyiyim.
Arkadaşlar siz nasılsınız yorumlara yazın. Ee, devamını istiyorsanız da yorumlara yazın. Devamını istiyorsanız like da atabilirsiniz. Devamını istiyorsanız devamını istiyorsanız. Gördüğünüz gibi oyuna e, şey geldi. Şey geldi. E, yaz eventi geldi arkadaşlar. Ben e, bazı eşyalar aldım. Mesela beach ball. E, sonra şunu al. E, sonra hatta envanterimden göstereyim. Allah inventory.
Bir arkadaşlar ben de geldim.
Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada en altta iki oyuncak var. Şurada iki tane çıkartmalar var. Bir tane de çıkartma silahım vardı. Ay, silahım vardı. Onu da Kıvanç'a verdim. Kıvanç'ın pek pek şey, Kıvanç o, o, bu oyunu pek oynamıyor. Ee, o yüzden onun silahı çok onun silahı da yoktu. Ben ona silahımı verdim. Zaten ben o silahı pek sevmiyordum. Benim en sevdiğim envanterimde en sevdiğim silah ve bıçak anne ve sarılar bıçağı. Oyun Türkçe olduğu için çok saçma isimler var. Buna mı gelsek? Ne istediğini seç Kıvanç ya. Ben bunu seçeceğim. Ama bu seçildi. <laughs> Hayır. Şu elimdekini gitmesini istiyorum. Arkadaşlar abone olup like atın. Lütfen. Bakın lütfen.
Arkadaşlar sizin like'larınıza ihtiyacımız var.
Masumum ben.
Ben de masum.
Acaba? <laughs> Birbirimize söylemeden oynuyoruz. Acaba?
Arkadaşlar yalan da söyleyebiliriz.
<laughs> Arkadaşlar orada orada. Ama eğer şey ölünce katilin kim olduğunu söylemek de yok.
Demek ki sen katil değilsin. Ata bana doğru geliyor. Ata.
Geber <laughs> geber. Kıvanç da geberdi arkadaşlar. Ben o kızın hiç katil olduğunu tahmin etmiyordum. Kıvanç diye düşünüyordum. Öyle bir dedi ki. Ana bu kız da gitti. Bu kız da gitti.
Oo, bu kız da gitti.
Mutlu Kek. G C Bun diye biri. Tamam sadece Mutlu Kek ve G C Bun diye biri kalmış. Bir de katil var zaten.
Evet.
Üstün. Bekleyin arkadaşlar. Ben şurada birini... Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ben oturanın kafasına oturacaktım da. Oyun o sırada bitti. Oyuna çok sinirlendim şu an. <laughs> Kıvanç kaplan bıçağım var mı? İçimdeki kaplanı çıkarıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, benim bir kutu alacak kadar param var ama ben paramı bu X-ray'ime biriktiriyorum benim. X-ray'ime, X-ray'im, X-ray.
Arkadaşlar bir yıl tabii ki de.
Ve arkadaşlar ee, ee, kutu açılımı yapacağız.
Ya yarın.
Yarın kutu açılımı videomuz gelecek.
Arkadaşlar biliyorsunuz Murder Mystery ikinin çakmaları var. Ee, çakmalarından birini oynayacağız. Bedava kutular satıyorlar biliyorsunuz onlarda. Bir, biraz da paralı. beş, bir lira falan. Onlardan açacağız. Yarın kanalıma bakmayı unutmayın. Masumum.
Masumum.
Güzel. Benden uzak dur. Gene de. Kıvanç gelsene, sana bir şey göstereceğim.
Hayır.
Hayır gel gel. Harbiden bir şey göstereceğim, gel. Gel.
Hayır.
Şuraya gel Kıvanç.
Nereye?
Şuraya.
Nereye?
Buraya.
Ya bakalım. Katil.
Kıvanç bana güvenmiyor musun sen?
Evet, katil olabilirsin.
Gel.
An yandım.
Kimmiş? Ya da söyleme. Söylemek yasak. Gördüm, gördüm. Ve bak şimdi bana. Beni izle.
Aa.
Canım merhaba. Oy korktum. Oh baby. <laughs> Yes. <laughs> Katil miymişim? <laughs> Arkadaşlar. Katil miymişim? Ben neden masumum dedim. Belki Kıvanç katil olabilir diye. Biz dün çok ilginç bir olay yaşadık. İki kere oldu bu olay. Kıvanç iki.
Üç.
iki oldu. Ee, şey ikimi, ikimiz de böyle bir sürü kişilik serverlarda oynuyorduk. Aynı serverda oynuyorduk. Ee, sonra şey bir anda o katil oldu, ben şerif oldum. İkincisinde de yok. Bir, evet birincisinde o katil oldu, ben şerif oldum. İkincisinde de ben katil oldum, o şerif oldu. <laughs> Öyle bir şans vardı ki bizde o, o an. Masum.
Masum.
Ben de masum.
Annem. Sana hiç güvenmiyorum ama. Ama ben herkesten kaçacağım. <coughs> Bir. İki. Al. At. Kimmiş?
Ben <laughs> dakika bir gol bir vuruldum ya.
Katil miydi?
Evet.
Beni takip ediyordu bile bu.
Arkadaşlar oyunun bug'ını buldum. Kıvanç elimde silah var. Kıvanç elimde silah var.
Allah Allah.
Oyunun bug'ını buldum.
Nasıl ya?
Arkadaşlar e, söyleyeyim nasıl yaptığımı. E, şey e, katildim ya, bende sahte silah özelliği var. Tam böyle sığ ekrandayken özel gücüme bastım. Şimdi elime silah geldi ama bıçağım yok. <laughs> Yeni şerifiniz oyun şerifi. Hacker görürsem e, banlamam, onu ona sıkarım.
Masumum ama şerifim. <laughs>
Ben şerif.
Ben de şerifim. Hadi ne oldu? Hadi ne oldu?
Tamam tamam. Kesin.
Şerifim ama bak elimde silah var.
Aynen kanka.
Eller yukarıdan. <laughs>
Aa sen atma yapıyorsun.
Yaklaşmayın, yaklaşmayın vururum. <laughs> Vurulmuyor da.
Arkadaşlar katil kim?
Sen misin şerif?
Hayır.
Kesin şerif o ya. Aa, arkamdaydı. Of.
Arkamdan mıydı?
Yaşıyorken katilin kim olduğunu görürsen söyleyebilirsin bu arada.
Zaten
Arkadaşlar vücudum görünmüyor. O kadar kötü ölmüşüm ki.
bakayım.
Üstünden geçtin ölümün.
Bak işte üstüne basmış.
Şu mumya bıçağımı alayım da ilk önce sana gireceğim. İlk önce onu sana batıracağım. Sonra şey ee, sen de mumya dönüşeceksin.
O,
Yes. Ev, ay şey evler tamam diyorum. Planlar tamam.
o plan işe yaramazsa
O zaman yanarız işte. <coughs> Allah. Kıvanç telefondan, ben bilgisayardan oynuyorum. Arkadaşlar benim çok istediğim bir bıçak. Kılıç demiyorum. Öyle çok önemli şeylerden demiyorum. Tabii onları isterim de. Benim en sevdiğim bıçak e, şuradaki mücevher bıçağı. Masumum.
masum.
Arkadaşlar bir sırıttı. <laughs> Kıvanç katil.
Yok ya. Değil.
Sırıttın Kıvanç. Böyle bak yaptın. Masumum dedi. Aha da katil. Gözümün önünde öldürdün.
Biliyorum. Ben de zaten onu bekliyorum.
Anne.
Gelsene sen bir gel.
Allah'ım yürü. E, şeyin arkasında biri var. E, şeyin arkasında biri var. Kapının arkasında. Yavaş, yavaş. Geliyor katil.
Ah!
Yes! Yes! <laughs> O senin üstüne oturun. Üstüne oturun kuzenim. <laughs> Sende oturma yoktu değil mi Kıvanç?
Hayır.
Hayır. Sen kutu açılımı bir şeyin oyununda aldın.
Hayır bak.
Ha doğru, sana da aldık değil mi? Benim kafa arada gidip geliyor. Kıvanç gel oy ver.
Hayır.
Ama oy vermezsen benim istemediğim seçilir.
Hayır.
Şuna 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 şuna. Şuna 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 şuna. Burada üç oy, burada iki oy vardı. Diğerinde beş dört oy, dört beş oy vardı ya.
Ya.
Yenildik.
Yanıldı.
<laughs> Arkadaşlar ben şu an e, masumum kesinlikle. <laughs> Daha daha rol verilmedi.
Kesinlikle daha oyun baş.
Masum.
Masum.
Aynı anda söyledik. O yüzden sessizleşti.
Ata kilitlendim.
Ne?
Boş ver.
Ata şu an senden çok korkuyorum.
Neden? Değilim katil. Vallahi.
Hadi canım tabi tabi.
<laughs> Ben de senden korkuyorum ona bakarsan.
Ona bakarsan ben de senden korkuyorum.
Allah'ım ya.
Ata birisi geliyor. Ata! <laughs> Ata geldi!
<laughs> Ya katil değilim. <laughs> Katil değilim dedim sana.
Kanka ben nasıl gördüm bacaklarım bir çekildi. <laughs>
Ana. Beni öldüren Şerif. Bu sefer işim bitti kardeşim.
Şerif öldür onu.
Ben o sıra Şerif'i görmemiştim. Ben orada biri olduğunu görmemiştim. O yüzden öldüm. Şimdi ölmem dostum.
Şerif öldür onu dostum.
Canım bir... Bay bay. Asıl Şerif benim, tamam mı?
Tabii. Nerede?
Gel lan.
Hadi be.
Öyle çekişmeli ki Şerif'le şu an maçımız. Geber Şerif ya. Şerif de bir gebermek bilmedi. Yanlış kişinin peşinden koşuyormuşum beş saattir. Şerif yanlış kişiyi vurdu.
Aa,
Geber. Şimdi bizim bıçak fırlatma zamanımız.
ben de seni izliyorum biliyor musun?
Camp yapmam ben hacı. Şurada bir kız var. Onu gördüm. Aha da hepiniz koşun silaha. Tam istediğim gibi. <laughs> Tuzağıma düştüler. Son bu kız mı?
Evet, hayır.
Diğeri nerede acaba? Ya bir geber ya. Allah'ım seni sanki gebertemeyeceğim. Aha da Şerif tabancası da buradadır. Tamamdır, son kız da herhalde, son kişi de herhalde aşağıdadır. Artık o da kızdır bence. Oyunda o kadar kız var ki. Burada yok, tamamdır.
Kız evet aşağıda da.
Bekle. Şura.
Kız şu an eğleniyor.
Okey, ben şu, belki kız bilmiyordur benim şey katil olduğumu. Şerif'im ben arkadaşlar.
Daha demin daha Şerif.
Şerif tabancası alınmış mı? Alınmış. Yok, alınmamış. Ya yirmi saniye nerede Kıvanç?
Burada işte.
Nerede?
Oğlum az önce yanından geçti gördün. Oğlum koridorda.
Ha şuradaymış.
<laughs> Kör müsün?
Allah'ım Allah'ım üç iki. Hayır. Son kişi değil. Son kişi miydi o?
Evet.
Hayır. Arkadaşlar evet, öldüremedim. Tamam. O da iyi. Elime bu sefer silah getiremedim.
Arkadaşlar Ata
Pet açabilirim. Pet'te neler varmış? İstemem. Ama ama.
Ata biraz şanssız.
Kıvanç bu son turumuz olsun.
Tamam.
Ee, seni öldürdüm ya. Ben ona bakarsan şanslıyım bence. <laughs> Seni öldürmek bir onurdur.
Tabii canım. Tabii canım. Tabii canım.
Bir daha tabii canım deme lütfen.
Tabii canım. Tabii canım.
Allah'ım lütfen bana katil ver. <laughs> Bende nasıl bir şans var? Kıvanç katil. Kıvanç katil misin? Tamam bu sefer söyle. Bu sefer söyleyelim birbirimize.
Masumum.
Okey.
Sen nesin?
Yaklaşma derim. Kıvanç yaklaşma demiştim ben sana.
Ata ben katil değilim ki.
O zaman yaklaşma canım.
Neden?
Şu kız katil.
Topla, topla, topla tamam. Öldüreceğim sen öleceğim ben.
Kim katil o zaman? Abi herkes bana yanaşıyor. Yürüyün ya. Kesecekler şimdi beni.
Keserlerse ben alırım.
Sen kesersin belki.
Hayır.
Öyle bir sinsi güldün ki Kıvanç.
Ben katil değilim.
E, Kıvanç söyleyelim bu tur.
Ya değilim.
Tamam ya. Yap. Yap.
Değilmişim değil mi?
Sen misin?
Tabii tabii.
Aa sen de ölmüşsün. <laughs> Ya ama kızdan ben zaten şey çıkacağını biliyordum. Tamam arkadaşlar o zaman videoyu bitirelim. Kıvanç gel yanıma. Hayır gel yanıma dediğim Roblox karakterini getir. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bye.